Arkadaşlar hepinize günaydınlar diliyorum. Yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Herhalde güzel bir borsa gününe doğru gidiyoruz ama hayırlısı bakalım. bir altmış üç artıdayız şu an. yirmi üç Ocak Salı, saat şu an on otuz dokuz. Borsamızı açalı daha otuz dokuz dakika oldu. Hızlı bir şekilde yukarı gittik. Hızlı bir video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Regresyon kanalımızın üstü olan sekiz bin iki yüz yirmi iki ve şurada gördüğünüz kanalımızın, kırmızı kanalımızın üstü olan sekiz bin yüz elli üçü takip ediyorum ben şu aşamada deyip hemen Türk Hava Yolları'na geçmek istiyorum. Türk Hava Yolları şu şekilde yükselen regresyon içerisinde hareketine devam ediyor. Bunu aşağıya kırmadığı sürece de bir sorun görmüyorum arkadaşlar. Turkcell'de iki tane rakam var benim takip ettiğim, sürekli söylüyorum biliyorsunuz zaten. Birisi şu nokta altmış yedi elli beş, alttaki de buyurun altmış beş yetmiş arkadaşlar. Tam arasında bulunuyoruz. altmış yedi elli beşin üzerine attıktan sonra çok daha güzel olacaktır Turkcell. T T nokta com'da da üstte takip ettiğim rakam unutmayın otuz seksen iki. Altta da regresyonun da tam ortasına denk geliyor görüyorsunuz. yirmi sekiz seksen ikili rakamımız söz konusu. Fener yine ekside, Galatasaray yine artıda. Geçiyorum şişeye. Şişede benim takip ettiğim tek rakam var. Oranın üzerine attığı sürece benim için güzeldir. Oranın altında güzel değildir. Ancak tüm E M A'ların üzerine atma çabası var. Şişede haberiniz olsun. Yani kırk dokuzun üzerinde şişe çok daha güzelleşecektir. K C Hol'de regresyonumuzun, yeni regresyonumuzun tepesi yüz elli sekiz elli ve şu beyaz çizgimiz var. yüz altmış otuzu takip ediyorum arkadaşlar. Sahol'e gelince onun da zirvesini takip ediyorum. Sahol'ün zirvesi de yetmiş altmış beşte bulunuyor. Bu rakam önemli olacaktır. Aselsan'da regresyonun orta çizgisini, yani şu rakamı kırk sekiz elli dördü takip ediyorum. Üzerinde çok daha güzel olacaktır. N K I kırılım yapmak üzere bir saatlikte şu şekilde yakınlaştırırsam kırılım çizgisine dokunmuş, geri gelmiş. Buralarda debeleniyor. Yani N K I burayı yukarı attıktan sonra otuz dört yetmiş dörtleri daha güzel olacaktır. Şu an otuz dört yetmiş dört yetmiş altı rakamında bulunuyor zaten. Bu rakamı takip ediyorum N K I'de. Ereğli düşeni henüz kırmadı ama ikili dipten kalkar gibi bir izlenim var. Yukarı verecek olursa yani hemen hemen kırk üçün üzerine attıktan sonra bir sonraki büyük düşenle boğuşacaktır. O da kırk üç elli dörtlerin üzeri diye söyleyebilirim şu anlık. Alark doksan altı ellinin üzerinde kalabilirse doksan dokuzların yolu açılabilir. Orada da E M A yüzümüz var. Şu an düşen büyük regresyonumuzun üzerine atıp atmamakla debelenip duruyor. Bütün işi bu. Galata Wind düşen regresyonumuzun hemen üzerinde elli günlük E M A'mızın üzerine attı. yüz günlük E M A'mıza doğru gidecek mi gitmeyecek mi? Yani yirmi dört seksen ikilere ona bakacağız arkadaşlar. Enerjisa düşen büyük regresyonumuzun hemen yamacında, yani bu noktayı yukarı atacak olursa elli yirmileri, şu an elli yirmi zaten daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. A G Holding yatan hisselerimizden birisiydi. Şu şekilde mini bir regresyonda hareket ediyor. Dipten kalkış emareleri görünüyor açıkçası.
Anadolu Hayat düşen büyük regresyonu yukarı verdi. E M A'ların da üzerinde yükselen regresyonun içerisinde orta bölümünde hemen üstünde devam ediyor. Buranın zirvesi de hemen hemen kırk iki doksan altılara tekabül ediyor. Bu bağlamda takip edebilirsiniz. Aygaz bugün yine pek gitmiyor. Dün güzeldi aslında bu. Yükselen regresyonun tam orta çizgisinde. Yani burayı yukarı verebilecek olursa yüz kırk yetmiş, buranın zirvesi de yüz kırk yedi kırka tekabül ediyor. Akçansa fark etmemiştim. yüzde ikiye gitmiş. O da düşen regresyonumuzun gördüğünüz gibi üzerinde yükselen regresyon içerisinde hareketine devam ediyor arkadaşlar. Cemtaş bir altmış yapmış. Evvelki gün yüzde beş falan yapmıştı bu yanılmıyorsam. Dün artı üçten eksiye gitti. Bugün de bir altmış. O da ama düşen regresyonumuzun gördüğünüz gibi üzerinde hareketine devam ediyor. İŞGEO bizim kademeli hisselerimizden biriydi biliyorsunuz. Regresyonun tam orta bandına takılmış durumda. on yedi seksen altının üzerine attıktan sonra üstteki elli ve yüz günlük E M A'larla boğuşmaya başlayacaktır. Rakamlara buradan sarı ve yeşil olmak üzere bakabilirsiniz. İsmen yüzde bir artı, yani birçok kişiye sabır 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 dedirten hisselerden birisi yüzde bir artıdaymış. Regresyonumuzun dibinde yukarıda E M A'ları var. Bilemiyorum nasıl hareketler yapacak. Şimdi fark ediyorum yine mavi iki altmış dört artıya gitmiş. O da beyaz zirvesinin üzerinde yükselen regresyonumuzun içerisinde hareketine devam ediyor gördüğünüz gibi. Fade dün çok güzeldi, tavan yaptı. Bugün de yüzde altı yetmiş üç yapmış arkadaşlar. Kırmızı kanalına denk geldi. Yani şu şekilde büyük resmi gösterecek olursam size kırmızı kanalına denk gelmiş durumda Fade. Buralardan bir şey beklenir artık. Ne beklenir? Yani bu çıkışın bir sindirmesi olur mu yoksa büyük bir grup hareketi de daha gidecek mi? Onu da bilemiyorum açıkçası ama normal yükselişini yapıyorsa burada bir sağ omuz ya da bir dinlenme sürecine aslında girmesi gerekiyor ama girer mi girmez mi bilemiyorum tabii ki. Göknur ona uymaya çalışıyor ama Göknur'da bir güzellik oldu. Hemen onu göstereyim ben. Ichimoku bulutumuzun içine girdi. Buyurun şöyle yakınlaştırayım. Bulutumuzun içerisine yeni girdi. Düşen regresyonumuz da yukarı kırmıştı. Tüm E M A'ları da yukarı verdi. Yani Göknur'da mini mini bir güzelleşmeler var mı? Var. O bağlamda takip ediyorum onu. iki elli beş artıymış Ülker. Buyurun şu şekilde. Lacivert yükselen var görüyorsunuz. Şu beyaz düşenimizi kırdı. Bunu kaldırabilirim. Şu yükselen de takip ediyorum. Normal şartlarda yani hissede kötü bir şeyler olmayacaksa şöyle seksen sekiz seksen dokuzlara kadar yolu açık gibi görünüyor aslında Ülker'in ama Ichimoku bulutuna bakayım. Ha buyurun. Orada dirence gelmiş durumda. Eğer buranın üzerine çıktığı takdirde seksen üçün üzerine yani seksen sekiz seksen dokuzların yolu açılıyor diyebilirim Ülker'de. Toaso yüzde bir yirmi artı yapabilmiş. Onda Tobo'yu göstermek istiyorum size arkadaşlar. Güzel bir Tobo var onda. Yani işletir mi işletmez mi bilemiyorum ama şu şekilde iki yüz kırk bir üstüne attıktan sonra Toaso daha güzel olabilir ama henüz otomobiller, otomotivler üzerindeki lanet kalkmış durumda değil. O bağlamda takip ediyorum.
Pegasus hala düşen regresyonumuzun üst çizgisiyle boğuşmaya devam arkadaşlar. Yani şu an bu rakam üzerinde kalacak olursa eğer kırmış olacak onu, ama bu rakam üzerinde kalamazsa ki dün geri girmişti. yedi yüz yirmi beş elli. Şu anda da yedi yüz yirmi beş ellideyiz zaten. Bu rakamı takip ediyorum Pegasus'ta arkadaşlar. Astor için benim sihirli rakamlarımdan birisi yüz on altı yirmiymiş. Buraya yapıştırmışım. Onun üzerinde çok daha güzel olur demişim. yüz on beş otuz şu an ama yüz on beş otuz da bugün itibariyle yeterli arkadaşlar. Yani Astor bir daha buranın altına gelmemek kaydıyla mükemmel bir duruma ulaşmış durumda görüyorsunuz. Hem E M A'ların hem Ichimoku bulutunun hem düşen takozun hepsini kırmış durumda. Bu bağlamda Astor'u yakından takip edebilirsiniz. yüz on beşin üstünde Astor mükemmel arkadaşlar. Aşağı gelecek olursa Ichimoku bulutuna geri girecektir. Bu şekilde takip edin Astor'u. Borusan düşen takozunu henüz yukarı kırmadı. Kırma noktası E M A yirmi bir ile aynı nokta, yani beş yüz doksan üçe tekabül ediyor. altı yüz otuz altı, altı yüz otuzlarda da iki tane elli ve yüz günlük E M A'ları var. Bu şekilde takip edebilirsiniz Borusan'ı. Bir dostum Ekpro'yu sormuş. O yüzden ona biraz daha şöyle incelemesine bakmak istiyorum. Şöyle temel değerlerini bir kenara alayım. Ekran bir temizlensin. Buyurun arkadaşlar. Şu şekilde bir düşen takozu vardı. O takozun şu an itibariyle yukarısına kırmış durumda. Ancak takozu bugüne kadar uzattığım takdirde görüyorsunuz tekrar içine giriyor. Bu bizi ilgilendiriyor mu? Aslında ilgilendiriyor. Yani şu rakam burada çok önemli. yüz elli sekiz elliye dikkat edecek bu arkadaşımız. Bir de görüyorsunuz şurada kanallarımız var. Fena da değil aslında o kanallar. Güzel de işlemiş. O kanalımızın üzerine attıktan sonra çok daha güzel olacaktır. O rakamı da vereyim ben. yüz altmış bir üzerinde çok daha güzel olacaktır. Dirençler bağlamında tamam. Unutmayın bu arada bütün E M A'ların bakın üzerine atmış durumda Ekpro. Şu şekilde bir bundan sonra yükselen regresyon atacağız bunu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz dipten bugüne kadarki zirveye kadar bir regresyon attım. Şu rakamlar haricinde üstteki dirençlerimiz bunlar. Bu regresyonumuzu bu arkadaşımız ya da yatırımcıları takip edebilirler. Ichimoku bulutunu açıyorum şimdi. Buyurun arkadaşlar. Şu salise itibariyle yani bu rakamın altına gitmeyecekse yüz elli altının altına gelmesin bir kere Ekpro, onu söyleyeyim ben. yüz elli altı üstünde kaldığı sürece Ekpro çok güzel. Yukarıdaki şu rakamları takip edeceksiniz. Bu rakamlar dışında bu regresyonumuzun zirvesi var. yüz altmışta. Yani bunlar size üstte direnç olacak arkadaşlar. Bu rakamları takip edebilirsiniz. Tekrar söylüyorum. E M A'ların üzerinde tam yüz elli altı fiyat hareketinde durursa Ichimoku bulutunun da üzerinde yukarıda bu rakamlara dikkat edeceksiniz. Bu rakamları yukarı atacak olursa eğer bu kez zirvelere dikkat edeceğiz Ekpro'da. Yani şurada bir zirvemiz var mesela. Buraya dikkat edeceğiz. Hocam orada birkaç tane zirve var. Evet doğru arkadaşlar, birkaç tane zirve var. Bunların hepsinde bir gıcıklık yapabilir bu adamlar. O yüzden bu bağlamda takip etmemiz gerekiyor bu hisselerimizi. Şu şekilde şu son çizdiğim beyaz mesela çok önemli çünkü üç yere falan değiyor. Şu çizgilerimizi bize direnç olarak kabul edebiliriz açıkçası.
Dediğim gibi yüz elli altının üstünde Ichimoku'nun üzerine çıkmış oluyoruz. Ichimoku'yu kaldırıyorum. Buyurun şu şekilde takip edebilirsiniz Ekpro'yu. Tabii ki hocam çok uğraştırma bizi derseniz şu yükselen regresyonu takip edin arkadaşlar. Bu regresyonun altına gelmediği sürece, yani şurası orta bölümü yüz elli dört on. Regresyonumuzun dibi de tam şu nokta yüz kırk yedi elli. Bu rakamları bu bağlamda şurayı S S alıp takip edebilirsiniz. Umarım Ekpro için de güzel bir gün olur diye temennide bulunmak istiyorum. Arkadaşlar bir dostum şöyle bir soru sormuş. Yani benim şöyle bir açıklamam oldu. Onun açıklamasına istinaden şunu söylemiştim ben. Bakın dedim, regresyon trend dibinden bir kademe aldınız. Regresyon trendinin ortasını geçtikten sonra ikinci kademeyi aldınız. E M A'ların üzerine attıktan sonra üçüncü kademeyi aldınız. Düşen regresyon trendini yukarı kırdığında da dördüncü kademeyi aldınız ve beşinci kademe dedim elinizde duruyor. Bunu zirvede kullanabilirsiniz ya da daha önce kullanabilirsiniz. Sizin kişisel tercihinize kalmış demiştim ben. Dostum şunu söylüyor. Ya diyor bu regresyon trendinin dibine daha önce de geldi kardeşim. Ben nereden bileceğim buradan bu şekilde yukarı gideceğini? Bakın beraber şöyle bir çalışma yapalım. Şu regresyonu bir kaldırayım arkadaşlar. Bu hissemiz, yani şu an Pegasus hissesi üzerindeyim ama bunun hiçbir önemi yok. Bakın şurada zirve yaptı ve koca bir kırmızı mumla aşağıya düştü değil mi arkadaşlar? Evet düştü. Bu düşüşten sonra bakın hisse ne yapıyor arkadaşlar? Şurada bir kırmızı daha yapıyor. Şurada bir kırmızı daha yapıyor. Sonra yeşil yapıyor. Sonra biraz yukarıya, oradan aşağıya. Gördünüz mü? Şurada iki tane tepe oluştu mu? Oluştu. Çok güzel. Temizliyorum hemen şurayı. Burada iki tane tepe oluştuktan sonra arkadaşlar sizin yapmanız gereken şudur bakın. Şuradan bir tane trend çizgisi çizeceksiniz aşağıya doğru. Ve yani malda mısınız değil misiniz ona göre konuşmuyorum artık. Kendiniz buna göre hareket edebilirsiniz. Şuraya dokunup aşağıya geldikten sonra kendinize şunu diyeceksiniz. Bu hisse bundan sonra şu düşen beyazın üzerine çıkmadığı sürece, bu bölgeye çıkmadığı sürece sattadır kardeşim. Ben bundan sonra bunu bilirim, buna göre hareket ederim diyeceksiniz. Anladınız mı arkadaşlar? Yapılması gereken bu aslında. Şimdi sarıları siliyorum bakın. Beraber bu hisse üzerinde devam ediyoruz eğitim çalışmamıza. Daha sonra ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şu düşen beyazımızı altlarda şu şekilde düşen dipler oluşmaya başladığında klonluyorsunuz. Şuraya şu şekilde koyuyorsunuz. Bakın bu şekilde de bir düşen kanalınız oluştu sizin. Bundan sonra bakın şu bölgedeyiz. Kendinize diyorsunuz ki beyazın üzerine çıkmadan ben bu hissede alım yapamam kardeşim diyorsunuz. Şu bölgeye geliyor hissemiz. Kanalın altına geliyor. Kanalın altına geldikten sonra siz bunun artık ne kadar düşeceğini bilemezsiniz. Çünkü bizim düşen kanalımız, takozumuz daha yeni başladı oluşmaya. Dolayısıyla bu buradan wick bırakıp yukarı döndüğünde şunu alıp arzu ederseniz bu bölgeye de koyabilirsiniz. Neden olmasın? Şu şekilde yapabilirsiniz kanalınızı.
Veyahut ben bu çizgilerle uğraşmak istemiyorum kardeşim diyebilirsiniz. O vakit şu şekilde çizgiler çizmemek suretiyle arzu ederseniz bir tane şuradan regresyon trendi atabilirsiniz. Bakın zirveden tuttum. Hissemiz nerede? Şu bölgede. Bu bölgeye kadar ben regresyon trendini uzattım. Evet arkadaşlar, bundan sonrası sizin için şunu söyleyeyim. Regresyon trendinin dibi bir kademe alım için uygundur. Ortayı geçtikten sonra ikinci kademe için uygundur. Tabii ben buraya E M A'ları atmadım ama burada da bir E M A'larımız dolanıyor tabii ki. Onları da kontrol ediyoruz. Ve diyoruz ki takozumuzun üzerine attıktan sonra bir kademe daha uygundur. E M A'lar regresyon trendinin orta bölümüne geldiği için E M A'ların üzerine geçtiğinde bir kademe almak için de pek mantıklı değil aslında. Çünkü burada bir kademe yapmış durumdasınız. Peki bir kademe aldınız. Bir kademe daha aldınız. Zirveye geldi. Şu bölgede zirveyi geçebilmiş mi? Hayır, geçememiş. Dolayısıyla iki kademede bekliyorsunuz. Regresyonun alt bandına, yani iki kademede olduğunuz için regresyonun ortasının altına gelince arzu ederseniz şu aldığınız iki kademeyi birden bırakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi regresyonu ileriye doğru uzatmaya devam ediyorum bakın. Regresyonu ileriye doğru uzatmaya devam ediyorum. Buyurun. Hala regresyonumuzun zirvesine çıkmış durumda değil ve orta bölümünün de altına gelmediği için ben hala iki kademede bekliyorum. Devam ediyorum. Günler ilerliyor. Regresyonumu uzatıyorum. Buyurun arkadaşlar. Bakın şu noktada iki gün regresyonun orta çizgisinin altına gelmiş. Görüyor musunuz? İşte bu noktada aldığınız bu iki kademeyi de burada bırakabilirsiniz arzu ederseniz. Bakın henüz daha üçüncü kademeyi almadık. Düşen takozumuzun üzerine çıkmadı. Üçüncü kademeyi henüz almadık. İki kademe maldayız biz. Devam ediyorum regresyonu aşağıya doğru uzatmaya. Diyelim ki burada ben iki kademe malı bıraktım. Karla mı bıraktım? Evet, karla bıraktım. Ya da en kötü ihtimalle nötrde bıraktım. Ama zararım falan da yok. Belki bir miktar kar etmişimdir. Şuraya kadar uzattım. Buyurun. Ne oldu? Şu bölgede tekrar bir dip oluşumu içerisine girdi. Ben ne yaptım? Dipten tekrar bir kademe aldım. Ortayı geçtikten sonra bunu biraz daha uzatayım. Ortayı geçtiğini görelim arkadaşlar. Şöyle yapayım ben. Buyurun. Şu bölgede ben bir kademe aldım. Daha sonra şu bölgede iki, ikinci kademeyi aldım. Orta bölümün üzerine attı. Regresyonun üzerine atabildi mi? Atamadı. Dolayısıyla ben yine iki kademe malda bekliyorum. Daha ileriye geldiğimde şu günlerde gördüğünüz gibi yine regresyonun orta kademesinin altına geldi. Ben hisselerimin iki kademesini de tekrar bıraktım arkadaşlar. Hocam bu böyle mi devam edecek? Arkadaşlar şunu söyleyeyim bakın. Şu hissede şu ana kadar hiç zarar etmediniz. Ama bu hissede Eylül'ün sonlarından beri o kadar çok zarar eden insan var ki, o kadar çok zararda bekleyen insan var ki siz hiç zarar etmediniz ve bir düşen trend içerisindeyiz. Unutmayın arkadaşlar. Bugünlerde millet kan ağlıyor kan. Siz şu ana kadar mesela hiç zarar etmediniz. Devam ediyorum ben regresyonumu uzatmaya. Malları bırakmıştık biliyorsunuz. Şu bölgeye kadar uzattım tekrar.
Buyurun şu bölgede tekrar bir kademe mal aldım. Ortayı geçti, bir kademe daha aldım. Zirveyi geçip üzerinde durmadığı için yine üçüncü kademeyi alamadım. İki kademede bekliyorum. Ancak regresyonun ortasının altına gelmediği için bu iki kademe malımı tutuyorum ben elimde. Hiçbir sıkıntı yok. Regresyonumu uzatmaya devam ediyorum. Şuraya kadar uzatayım. Regresyonun orta bölümünün altına bakın şurada gelmiş. Eğer arzu ederseniz burada tekrar bu iki kademe malı ama bu kez minik bir karla bırakabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Malları bıraktık. Bundan sonra ne zaman alabilirim ben? Regresyonun üzerine atması lazım ya da diplere gelmesi lazım ki kademe alayım ben. Ve regresyonumu ileri doğru uzatmaya devam ediyorum. Şu emaları kaldırayım, ortalık karışmasın. Buyurun, regresyonu şu noktaya kadar uzattım arkadaşlar ve bugüne gelmiş olduk. Ben burada iki kademeyi boşalttım. Regresyonun ortasının üzerine çıktı bu. Ben hala takipteyim. Yani şuranın üzerine çıkacaksa tekrar alıma başlayacağım ben ama regresyonumuzun orta bandına şu bölümde geldi. Üstüne çıktı. Şu bölümde yine altına geldi. Bakın buralarda regresyonun ortasının altına gelmiş ama aşağıya da gelmiyor. Ayrıca borsada günler ilerledi arkadaşlar. Yani dört ay beş ay süren bir düzeltme süreci artık belki de tamamlanmak üzere. beş aydır insanlar borsada zararda, perişan, mahvolmuş durumdalar. Özellikle doğru hisselerde yer almayanlar. Dolayısıyla borsada küçük küçük kımıldanmalar başladı. Ben burada işte bu kardeşim ortanın altına gelmiyor artık deyip bir kademe alabilirim. İşte burada anlatmak istediğim bütün plan, program, strateji bu arkadaşlar. Arkadaşımızın bir sorusu vardı. O soruya da sanırım cevap vermiş oldum diye düşünüyorum ben. Buyurun şimdi regresyonumuzu bugüne kadar uzatıp şu an nerede Pegasus? yedi yüz yirmi üç lira olmuş. yedi yüz yirmi beş ellinin üzerine atınca hem E M A'ların üzerine atacak hem de düşen takozumuzu kırmış olacak. İşte şu an itibariyle bu arkadaşımız bir kademe mal da olabilirdi mesela. Veya E M A'ların üzerine attı. E M A'ların üzerine attığı için ben bir kademe daha alırım diyenler iki kademe şu an mal da olabilir. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Yani düşen regresyonun üzerine attığı takdirde bir kademe daha alacak. O şekilde bu hisseyi takip edecek diye bu bir strateji şeklidir arkadaşlar. Kendiniz de kendinize uygun planlamanızı, stratejinizi kurup o şekilde işlem yapmanızda hiçbir sakınca yoktur diye düşünüyorum. Videoyu fazla uzattım. Şu an itibariyle bir kırk, bir kırk bir artıdayız borsamızda. Onu da dediğimiz gibi yükselen regresyonumuz içerisinde takip ediyoruz. Uzun bir video oldu, kusura bakmayın. Akşam videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar, iyi mutlu bir gün diliyorum arkadaşlar.